Ailesinden herkese merhaba. Ben Ziraat Mühendisi Onur Avcı. Bugün e, Gürsu Kumlukalan'daydık. E, burada bir arazi ziyareti gerçekleştirdik. Aynı zamanda bir tarla günümüz oldu. Yanımızda Emrah Bey var. Emrah Buran. Kendisi hem kendi arazisinde Ecobor'u uyguladı hem de bugün e, bu toplantıyı, bu organizasyonu neden yaptığımızı açıklayacak. Orada çok güzel etkiler gördük. Özellikle Ecobor'un e, bir gübre olarak e, kimyasal mücadelede, e, zararlı ve hastalık mücadelesinde etkileri olduğunu da görüyoruz. Bu etkiler nelerdir? Kendisi bizlere anlatacak ama öncelikle sizi tanıyalım.
Merhabalar, Emrah Buran ben, Ziraat Yüksek Mühendisi. E, Gürsu'nun Kumlukalan Mahallesi'nde üreticilik yapıyorum. Armut üreticisiyim. E, aynı zamanda e, Ecobor'un e, fahri satış temsilciliğini de yürütmeye çalışıyorum boş zamanlarımda. E, Ecobor'la nasıl tanıştım? Yaklaşık e, bir yıl önce e, bir iş görüşmemiz oldu. Ancak ben e, müsait olmadığımı, a, e, onun yerine e, fahri olarak çalışabileceğimi belirttim. Ürünle ilgili bilgi aldım. E, ürünle ilgili teknik e, ekipten bilgi alırken e, çok şaşırdım. Neden çok şaşırdım? Çünkü e, G T S ruhsatı olan bir ürün ama anlattıkları şeyler bitki korumaya da etkili şeyler. Mesela emgili böcekleri kovduğunu, e, bunun yanında bakteri ve mantar faaliyetlerini kısıtladığını ve daha pek çok e, özelliği olduğunu ve bunun da bor bileşeni nedeniyle olduğunu belirttiler bana. Tabii e, teknik çalışmalarımız da mevcut olduğu için onları e, aşağı yukarı ne demek istediklerini çok iyi anlayınca e, benim aklıma e, armut üretiminde e, ateş yanıklığı, kara leke ve e, pisila geldi. Bunlar e, armut üretiminde bizi ciddi şekilde yoran, üzen e, etmenler. E, ateş yanıklığı bir bakteri etmeni, e, kara leke e, bir mantar, fungus, e, pisilla da bir emgili böcek.
Evet.
E, şimdi bakıldığında emgili böceklerin emgili böceklere kovucu etkisi olduğu tadından dolayı bakteri ve mantar faaliyetlerini kısıtladı. Bu dedim bizim e, için e, kilit bir ürün olabilir. Neden? Çünkü işimize yarayan pek çok şeyi yapıyor. E, ne yapmamız lazım? Bunu arazide kendimiz gözlemlememiz lazım. E, tabii çalışmalara başlarken de hatırlarsanız e, sıralı videolar halinde işte on dört Mart'ta şunu kullandık, üç Nisan'da geldi, sizler de geldiniz. Orada ben size toplu bir röportaj, bir beş dakikalık ne yapmaya çalıştığımızı anlattım. E, çekimlerimiz oldu.
Çekimlerimiz oldu önceden.
Hatta orada dedim ki hani hayırlı sonuçlara ulaşmayı umut ediyoruz. Neden umut ediyoruz? Çünkü e, ürün e, kaliteli bir ürün, artı bunun yanında e, yerli üretim. Bu bizim için çok önemli. E, neden çok önemli? Biz e, millet olarak e, ne kadar yerli üretime destek verebilirsek o kadar kendimizi desteklemiş oluruz. Ha, biz tutar tutar e, yurt dışına e, yurt dışından gelen ithal ürünleri kullanarak paramızı kaptırırsak e, dolar da yükselmeye devam eder, e, euro da yükselmeye devam eder. Umarım vaktimiz vardır. Biraz evet. Çenem açıldı. <laughs> Kusura bakmayın. E, Öyle olunca ne olur? E, Türk lirası sürekli değer kaybeder. E, ne yapmamız lazım? Yerli ürün teknolojiler e, geliştirmemiz ve bunu millet olarak kullanmamız lazım. Şimdi e, bir Amerikan malı cep telefonu otuz bin T L, yerli malı cep telefonu şu anda en güzeli sekiz on bin T L ve yaklaşık aynı işi yapıyor. Yani e, Amerikan malı yüzde yüz çalışıyorsa yerli malı yüzde yetmiş çalışıyor. İşinizi görüyor. E, yerli üretime ne kadar destek verirsek o kadar iyi. Cep telefonundan bahsediyordum. Hani otuz bin T L'lik bir Amerikan malı cep telefonu almak yerine sekiz on bin T L'lik bir Türk malı cep telefonu aldığınızda hem yerli üretime destek olursunuz hem de daha uygun fiyatlı bir ürün tüketmiş olursunuz. Paranız cebinizde kalır. Şimdi gelelim Ecobor'a. Ecobor tamamen yerli bir üretim.
Evet.
E biz de ne yapmalıyız? E, Almanların çıkardığı ilacı kullanmak yerine e, İngilizlerin çıkardığı ilacı kullanmak yerine Türklerin çıkardığı ürünü, yeni teknoloji ürünleri kullanalım ki e, Türk yerli üretici kazansın, Türk mühendis kazansın, Türk işçi kazansın, işsizlik azalsın gibi. Biz bu mantıkla e, e, yürüyerek Ecobor'u daha iyi tanımak istedik ve gördük ki e, Türk teknolojisi tıpkı İHA'lar, SİHA'lar gibi hani belli etkisi gücü olan bir ürün. Bunu da dedik tarıma ne kadar entegre edilebilir ve armut üretimine ne kadar kazandırılabilir? Biz bunu arazide görmemiz lazım. Önce kendi etkilerini görmemiz lazım. Yılbaşında başladık. Siz de hatırlıyorsunuz. E, geldiniz, çekimlere başladık. on dört Mart'ta ilk uygulamamızı yaptık. E, ardından <clears throat> uygulamaları devam ettik. E, uygulamaları devam ederken de tabii ben bir yandan sürekli teknik olarak araziyi sıkı şekilde kontrol ediyorum. Ne oluyor, ne bitiyor, hiç ilaç kullanmıyor. Bir yıl boyunca buraya zirai ilaç girmedik. Bir de armut üreticileri çok iyi bilir, izleyenler. Yani e, eğer girmezseniz armuta bir hafta ilaç atmayın, bakın ne oluyor. on gün ilaç atmayın, bakın ne oluyor. E, şimdi araziyi kontrol ediyorum. E, kara leke ve pisilanın artmasını bekliyorum. Ecobor buna ne kadar direnç gösterebilecek? E şimdi tabii kafamızda mutlaka soru işaretleri var. Neden? Çünkü G T S ruhsatı olan bir ürün. Bitki korumaya faydası var diyorlar ama e, bu ne kadar doğru? Bunu biz yerinde görmemiz lazım. E, bir süre sonra sonuçlar ortaya çıkmaya başladı. Ve e, ben şunu gördüm. E, emgili böceklerde kovucu etkisi var ama e, bu uçanlar için. Uçamayan e, nimflerde e, yerinde kalan o e, emgiyi yapmak zorunda kalan nimfler için öldürücü etkisi var. Bu çok önemli bir şey armut üreticisi için. Neden? <clears throat> Şimdi şu anda bir armut üreticisi emgili böceği o e, öldür, bu Ecobor'un öldürdüğü emgili böceği öldürebilmek için e, Amerikalı bir şirketin e, geliştirmiş olduğu zirai ilacı iki bin iki yüz T L para ödüyor.
Sadece buna iki bin iki yüz T L para ödüyor. Bunun yanına mantar ilacı koyuyor. O da yine Amerikan, o da Alman Almanların geliştirdiği bir ilaç. Onun da e, tane, e, ton maliyeti bin lira. İki ilaç oldu üç bin lira. <clears throat> Bunun yanına erginleri öldürmek için farklı bir ürün kullanıyor. E, beş yüz de o üç bin beş yüz lira. Şimdi ton maliyeti açısından değerlendirdiğimizde biz arazide ne sonuçlar gördük? Kara lekeyi hakikaten bu mantarı e, durdurduğunu e, yaprakları e, görerek, inceleyerek bulduk. Daha sonra emgili böceklerde özellikle nimfleri o iki bin T L'lik e, Alman malı, pardon Amerikan malı ilacın yaptığı işi yaptığını, o nimfleri öldürdüğünü gördük. Bu sefer dedik ki hani nimfleri öldürüyor. E, bunun yanında kara lekeyi baskılıyor. Yanına ne yapmamız lazım? Bir ergeni öldürmek için bir şey koymamız lazım. Ton maliyeti ne kadar yaptı? yedi yüz elli lira, sekiz yüz lira. E şimdi sekiz yüz elli lirayı bunun e, yedi yüz ellisini Türklere vereceksiniz. Hatta bu e, ergin öldürenleri de Türkler üretiyor. Uzun yağ. Onları da Türklere vereceksiniz. sekiz yüz elli T L Türklere vereceksiniz. E, ilacınızı atacaksınız. O sizi bu Türklerin geliştirmiş olduğu teknolojiyle attığınız ilaç ne yapacak? Sizin orada kara lekenizi engelleyecek, pisina nimflerinizi öldürecek ve ergenleri de diğer Türk üretimi ürünle öldürdüğünüz zaman siz toplam sekiz yüz elli T L'ye e, o ilaçlamayı geçirmiş ol-, olacaksınız.
üç bin beş yüz.
Ama eğer e, bunun yerine Türklerin üretmiş olduğu teknolojileri kullanmak yerine Amerikalı'nın ve Alman'ın kullandığı teknolojiyle bu işi yapmaya kalkarsanız dört bin T L ödemek zorunda kalırsınız. Bu neye benziyor biliyor musunuz? Yerli üretim traktörler diyelim ki üç yüz bin liradır. Amerikan malı traktörler bir milyon T L'dir. Bazı çiftçiler sırf hava yapabilmek için giderler o bir milyon T L'lik traktörü alırlar ama arazide ikisi de aynı işi yapar. Ben de o e, Amerikan malı bir milyonluk traktörü kullanan üreticiyi gö- gördükçe ona gülerim. Hem bıyık altından hem bıyık üstünden kahkaha atarım.
Ecobor'u hep anlatırken diyoruz ki içerisinde kimyasal yok. Biz zaten kimyasal he, kullanımını azaltıyoruz.
Tabii onu da, ona da değineceğiz tabii.
Şimdi burada böcekleri öldürüyor dediğimiz kısmı açıklamamız gerekiyor.
Aynen onu da anlatacağız.
Buradaki e, detay nedir? Şimdi kimyasal olmadan Ecobor bu işi nasıl yaptı?
Nasıl yaptı? Bu çok büyük soru işareti üreticilerde. Şimdi baktığınız zaman e, ya biz e, zirai ilaç olan bir ürünü işte iki bin üç bin lira vererek e, e, atıyoruz. O e, pisilanın niflerini öldürüyor. Ecobor'a siz gübre diyorsunuz, pisila niflerini öldürüyor dediğimiz zaman mesela üretici anlattığımız zaman üretici gülmeye başlıyor. İster istemez ya ben ilaçla öldüremiyorum, ilaçla öldürürken zorlanıyorum, gübre bunu nasıl yapıyor demeye başlıyor. Şimdi bu bunun anahtarı içerisindeki bor bileşeni. iki bin dokuz yılından beri çalışılıyordu sanırım. Siz daha iyi bilirsiniz.
Tabii. Yani burada bir on iki on üç yıllık bir Ar-Ge çalışması var.
Yaklaşık evet. İşte tabii.
Aktif satışa da yaklaşık işte dördüncü senemizdeyiz.
Dördüncü yılı gibi. Yani ben onların hepsini dinlemiştim. Ee, dinlediğimde iyi olmuş. Şimdi Türkler e, on yıl boyunca çalışmışlar.
E, ve e, ortaya Ecobor diye bir ürün çıkarmışlar. Bu ürün ne yapıyor? Pisila niflerini öldürüyor ama zehir değil. Bu nasıl oluyor? Bor bileşeni ne yapıyor? Şimdi ben üreticilere onu şöyle anlatmaya çalışıyorum. Şimdi siz çay içeceksiniz. Biraz da büyük bir kupayla aldınız. Daha sonra e, kaşıkla toz şekerinizi doldurdunuz, doldurdunuz. Biraz şekerli seviyorsunuz. Attınız, sonra bir içtiniz ki e, şeker yerine tuz koymuşsunuz çaya. O kadar iğrenç bir tadı var ki. Yani bunu içemiyorsunuz. Çok ağır geliyor. Aynı böcekler de bu etkiyi yaşıyorlar. Tabii e, arazide gözlemlediklerimi söylüyorum. E, ergenler bu tadı aldıktan sonra kaçacak yer alıyorlar ve gidiyorlar. Kanatları var çünkü uçuyorlar ama e, yavru olan nimf dediklerimiz, e, pisilada nimf dediklerimiz, bu emgili böceklerde nimfler vardır. E, teknik olarak evet.
Evet.
Bilirler çoğu insanlar. Nimflerin kanatları olmadığı için ve bu e, aşırı e, artık tuzlu mu geliyor ona, tatlı mı, yani tadından dolayı ememediği ürünü de tüketmek zorunda kaldığı için bir süre sonra bundan bıkkınlık geliyor ve bunu tüketmemeye başlıyor. Derken ciddi bir kırılım oluyor. Bu şekilde çalışıyor ve gayet de başarılı.
Evet.
Hani diyelim ki e, zirai ilaçla siz yüzde yüz öldürebiliyorsanız Ecobor'la yüzde yetmiş ortamını yakalayabiliyorsunuz. Yani e, bu size koruyucu etki sağlıyor. Çok çok iyi çalışabiliyor. Bunu görebildik biz. Nimfleri öldürdüğünü gördük. Hatta size ben ulaşmıştım. E, ya siz bize e, bunu anlatırken e, öldürmüyor, kaçırıyor diyorsunuz ama bu öldürmeye başladı.
Evet.
Hatta size de sormuştum başka e, dönüşler var mı bu şekilde diye.
Evet.
Bazı başka böceklerin nimfleriyle ilgili üreticiler de size ulaşmış sanırım. Ondan da biraz bahsederseniz kısaca.
Evet. Nif kısmında evet bunu görüyoruz. Hatta şey diye düşündük. Ya acaba üstüne attı, yapıştı mı? Sonra aslında e, ürünün içerisindeki konsantre yapının e, çok fazla oradan uzaklaşamadıkları için açlıktan e, kırıldığının gözlemini e, farklı üreticilerden de alıyoruz.
Evet. Evet. Ben ilk başta bunu bor zehirlenmesi olarak düşündüm. Yani şimdi her şeyi hesaba katıyorsunuz. Ben nimfleri ilk gördüğümde şunu, yani nimflerin öldüğünü görünce ben önce dedim herhalde soğuktan, ama e, araziyi gezdiğimde yoğun şekilde öldüklerini görünce hemen eve gittim. Ya baba bak burası bir deneme bahçesiydi. Sen buraya ilaç mı attın dedim. Hani nimfleri öldüren bir ilaç mı? Çünkü siz size bize demediniz ya öldürüyor diye.
Evet.
Şimdi e, onunla tartışmaya gittim. Biraz da ön yargılı gittim. Çünkü nimfleri öldürdüğünü bilmiyorum. Ondan sonra hayır dedi. Zaten ilaçları sen atıyorsun. Ben öyle her zaman ilaç atan bir insan değilim. Sen de ta- kendin takip ediyorsun. Beni ne zaman gördün ilaç atarken? Şimdi ben tabii boş günlerimde Ecobor satışı için köylerde ve e, zirai ilaç bayilerinde dolaştığım için acaba arada korkup yani e, tarlaya bir şey olmasın diye ilaç mı attı diye düşünmeye başladım ister istemez. Ondan sonra şimdi hayır atmadım deyince birden aklıma ölü nimfler geldi. Tekrar sordum. İlaç attın mı diye böyle dalgınlıkla sordum bu sefer. Bu sefer kızdı bana.
Niye beni tekrar ettiriyorsun? Ben buraya ilaç atmadım. Yani şimdi öyle olunca ben zaten size ulaşmak zorunda kaldım. Ya öldürmüyor dediler, bu ne iş falan demeye başladım. Ee, daha sonra normalde bakın karışımlı olarak atmayı düşünüyorduk biz bu ürünü. Nimfleri öldürdüğünü görünce ben süreyi uzatmaya karar verdim. bir Nisan'dan itibaren karışımlı olarak kullanacaktık. Diğer zirai ilaçlarla etkisini arttırmaya çalışacaktık falan. Ancak nimfleri kendi başına öldürdükten sonra ben dedim ki Nisan birde karışım girecektik, Mayıs birde karışım yapalım demeye başladım. bir Mayıs geldi, durum aynı. Hatta kara leke de üreyemiyor.
Evet.
Ee, kara leke çıkmaya çalışıyor, tıpkı fungisit gibi ölüyor. Etrafından yağmur, yağmurlar yağıyor. Teknik olarak kara lekeyi bilirler. Mesela kara leke başlar, ilaç atarsınız olduğu yere çakılır durur. Sonra tekrar yağışlar başladığı zaman e, etrafından çember dedikleri o şeyi atmaya başlar falan.
Dış hareden devam eder.
Ya buraya fungisit de kullanmadık, aynı etkiyi görüyoruz. Bu sefer Mayıs'ta gireceğim dediğim şeye dedim ki bu sefer de Haziran başında ben e, karışım girmeye başlayacağım. Çünkü etkilerini daha net gördükçe acaba bahçede tek başına nereye kadar dayanabilecek demeye başladım. Yani tek başına yetecek mi falan gibi. Ama tabii pisila ve karaleke çok zor etmenler.
Tabii.
Dayanamayacağını biliyorum ama zorlamaya başladım ürünü. Yani karışımla desteklemek yerine dedim ki Ecobor'u ben biraz daha zorlayacağım. Bakalım bu sefer Haziran'ı bulabilecek mi? Tabii Mayıs on beşten sonra Pisilla'ya yenilmeye başladı. Neden yenilmeye başladı? Hemen onu da anlatayım. Erginler ölmedi, uç, uçmaya devam ediyorlar. Uçmaya devam ettikçe yumurta bırakıyorlar. Yani sayı sürekli artıyor. Yani Ecobor'un mücadele ettiği böcek sayısı bir, bin, birken bin oluyor, binken bir milyon oluyor. Sayı artıyor. Bu sefer ne oluyor? Yani ECOBOR bu nimfler çıktıktan sonra e, emgi yaptırarak onları öldürüyor. Hatta baş, başlıyor ballar akmaya. Yani e, teknik olarak veya üreticilerimiz, armut üreticilerimiz bunun neden kaynaklandığını çok iyi bilir. Zehir attım, her tarafı bal sardı derler. O bal sarmamıştır. Zehir attıktan sonra böceğin o kendini korumak için e, salgılamış olduğu bal öldüğü için e, süzülmüştür. O yüzden bal akışı gerçekleşmiştir. E, Mayıs on beşten sonra bunu görmeye başladık. Şimdi çıkan e, etmenden dolayı ölen e, pisillalar bal salmaya başladı. E, bal yoğunluğu artmaya başladı. Dedik ki artık e, Haziran bire kadar zorlayalım. O arada dedim bir tarla günü yapalım ki bu e, pisila nimflerini tek başına öldürdüğünü görsün üreticilerimiz. Artık kara lekeye ne kadar etkili olduğunu görsünler. Bugün yirmi bir Mayıs. E, Allah utandırmadı. En başta zaten diyorduk e, hayırlı sonuçlara e, ulaşmayı umut ediyoruz. Hakikaten de öyle oldu. E, ve emin olun birkaç yıl içerisinde e, ECOBOR armut üreticisinin olmazsa olmazı haline gelecektir. E, e, özellikle ergen öldürücülerde e, biraz daha e, Karışabilirliği yüksek olan ilaçlarla e, bunlar e, takviye edildiği zaman, Ecobor takviye edildiği zaman tek başına diğer işte Almanların, İngilizlerin ürettiği üç beş karışımı beş altı bin lira vererek atacağınıza Türklerin ürettiği yedi yüz elli sekiz yüz liralık karışımla işinizi görmeye başlayacaksınız böyle giderse. Yani gidişat onu gösteriyor.
Kesinlikle.
E, bitki koruma olarak e, tabii artık biz karışım gireceğiz. Çünkü hava sıcaklığı artmaya başladı. E, Pisila üremeye devam ediyor. Erginleri mutlaka öldürmek zorundayız. Erginleri öldürücü etkisi olmadığı için onu arazide kırmak zorundayız. O yüzden e, karışım girmeye başlayacağız. <clears throat> Ancak şunu söyleyebilirim. E, ben bundan eminim birkaç yıl içerisinde Ecobor e, armut üreticisinin olmazsa olmaz olmazı haline gelebilecek sadece bitki koruma etkisinden dolayı. Tabii e, gübreleme ile ilgili de artık e, siz daha iyi bilgi sahibi insanlarsınız.
Tabii.
Sizler anlatırsanız daha iyi olur. Sormak istediğiniz bir şey var mı şu anda e, Onur Bey eklemek istediğiniz?
Şu an için gözlemlerimizi yaptık. Zaten bu konu hakkında arkadaşlarımız da değerlendirmeyi yapacak ama dediğimiz gibi Ecobor temelinde e, konsantre bir gübre.
Evet.
E, özellikle armuttan bahsediyorken yumuşak çekirdekli meyvelerde ne gibi sonuçlarımız var? Ayşe Hanım kendisi de bir elma üreticisi olarak, yani yumuşak çekirdekli meyve üreticisi olarak e, ya kesinlikle böyle aslında
Bütün üreticiler de burada <laughs> Ecobor'un içerisinde yani. Evet. Siz de e, zeytin
Zeytin.
zeytinci.
üreticisiniz. Sizde bir şey var mı? <laughs>
Biz tarlacıyız.
Evet.
Yani herhalde burada tek üretici olmayan ben kaldım.
Hemen bir ağaç dikip <laughs> siz de başlamanız gerekiyor yani.
Evet. Ben de ben de aslında şöyle bir avantajım var. Ee, şimdi Ecobor kendi içerisinde sert çekirdekliler, yumuşak çekirdekliler, tarla bitkileri ve süs bitkileri. Benim de süs bitkisiyle ilgili dükkanım, <laughs> geçmişim var.
Ya aslında bir süs bir geçmişiniz vardı değil mi? Tamam tamam aynen.
Şimdi burada herkesin bir şeyi var, uzmanlığı var.
O Evet.
Aslında deneyimle alakalı, arazideki deneyimle alakalı da ekibimiz sağ olsun e, bu konuda güçlü. Şimdi Ayşe Hanım da bize hem e, Ecobor'un yumuşak çekirdeklilerde e, bize ne gibi faydalar sağladığını gübre anlamında bunlardan bahsedecek, hem de bir üretici olarak e, değerlendirmelerini yapacak.
Ee, Ecobor yumuşak çekirdeklerde kullanılırken öncelikle belirli periyotlarda vermeye öncelikle özen göstermeliyiz. Ee, bu periyotlar nelerdir? Bitkinin en çok beslenmeye ihtiyaç duyduğu dönemler, e, çiçeklenme öncesi dönemi mutlaka tozlaşma kalitesi için çok önemli bir dönem. Daha sonrasında meyveyi ilk döndüğü, ilk tutumun olduğu zamanlarda beslemek çok önemli ki tutumu kuvvetlendirsin, bitkide dökülmeleri azaltsın, e, bu noktada. Daha sonrasındaki dönemlerde yapacağımız her uygulama meyvenin irileşmesi, büyümesi, e, kalibrasyonunu düzenleyebilmesi, e, ve ayrıca raf ömrünü uzatabilmesi için uygulama yapıyoruz. E, en çok aldığımız sorulardan birisi de bugün de burada. E, içeriğinde azot barındırıyor, yine raf ömrünü azaltır mı e, gibi sorulardı. Yumuşak çekirdeklerde raf ömrü çok önemli bir konu. Çünkü e, çok uzun süre depolanıp daha sonra çıkarılıyor, e, satışa sunulabiliyor. E, bu noktada Azot içerisinde barındırdığı azot, e, bitkinin raf ömrünü kısaltan türden değil, daha çok bitkinin kendi bünyesinde kullanması gereken, e, onun e, bünyesinde harcayabileceği türden bir besin olarak kullanıyoruz biz burada. E, özellikle kalibreyi arttırabilmek ve kaliteyi elde edebilmek için meyve döneminde mutlaka iki veya üç uygulamada yaptırılması gerekiyor. Ee, daha sonrasında toplarken de yine aynı gözlerin seneye tekrar verim verebilmesi için, var yılı yok yılı gibi problemleri ortadan kaldırabilmek için yine bitkimizi beslememiz gerekiyor. Bunu da hasat sonunda gerçekleştiriyoruz. Ee, gerekli dozları ve uygulamaları zaten e, bizlere ulaştığında üreticilerimiz her türlü yardımcı oluyoruz yine. Bu kadar.
Tabii şimdi e, bugün arazi günü yaptığımızda e, bir bahçeye gittik. Bahçeyi gördük. Burada bahçedeki çeşitten ziyade aklımıza bir soru daha takıldı. Çünkü yan bahçemizde e, bir şeftali bahçesi kurulmuştu hemen yan arazimizde. Şimdi burada sizin bahçenizde dört yaşında fidanlarla ilgili de çok soru geldi. Hatta burada kahvede otururken de üreticilerden bu tür geri dönüşler oldu. Ee, Emir Bey de bize aslında Ecobor'un e, genç ağaçlarda e, henüz verime yatmamış ağaçlardaki etkilerinden bahsederse iyi olur.
Tabii.
Çünkü e, yeni kurulum aşamasında da biz sürekli verimden bahsediyoruz ama yeni kurulum aşamasında bize neler sağlayacak ECOBOR?
Evet. E, Emir Bey'den sonra da e, Ayşe Hanım e, e, bu armut da şimdi içerisinde azot barındırdığı için e, eğer geç dönemde kullanılırsa e, armutu sarartır mı?
Hı hı.
E, raf ömrünü kısaltır mı? E, buzhaneye dayanımını kısaltır mı gibi bazı sorular geliyor. E, özellikle tekniği yüksek olan üreticilerimizden. Tabii ben diyorum hani içerisindeki azot oranı bir e, üre gibi, bir şeker gibi, şeker dediğimiz amonyum sülfat gibi değil.
Tabii ki. Tabii. Tabii ki, tabii ki.
E, yalnız e, o sararma ve raf ömrünün kısalması olayı ciddi bir soru işareti. E, Emir Bey'den sonra onunla ilgili bir açıklama yaparsanız armut üreticilerimiz de aydınlanmış olur.
Ya da isterseniz önce cevaplayalım.
Şimdi anlatabilirim.
E,
Ha? Sonra.
Problem değil.
cevaplama, e, tabii buyurun.
Şimdi raf ömrünü uzatması dediğiniz gibi çok ciddi bir konu. Depoladığımız için özellikle.
Özellikle sarartır mı sarartmaz mı diye sorular gelebiliyor tabii.
Yani sarartmaz kesinlikle.
Evet.
Çünkü formülasyonu mikronize bir yapıya sahip ve bu bitkinin tamamen kullanabileceği bir yapıda. Diğer e, gübrelemeler gibi e, burada toprakta kalıp daha geç emilime sahip olup hasata yakın süreçte alınması gibi bir durum yok. Biz zaten hasata yirmi gün kala vermeyi bırakıyoruz. Bu yüzden de aynen yirmi gün kala bırakıyoruz zaten.
Uygulamayı yirmi gün kala bırakıyoruz o Ecobor'da. Evet.
Ee, hani orada bir problem yaşamayız çünkü e, erken olgunlaştırma yapmaz, sarartma yapmaz. Hani e, bu konuda bir sıkıntı yaşanmaz çünkü dediğim gibi bitkinin kendi bünyesinde kullanabileceği bir e, azot içeriğinde barındırılan.
Evet.
E, o şekilde olduğu için de problem yaşanmaz.
Çünkü bu çok önemli. Eğer e, diyorlar bir sarartma ve benzeri bir sorunla yaşarsak biz tüccarımızla çok kavga ederiz ve bu ürün bunu yapıyorsa hiç atmayalım gibi bir korkuları ve e, ön yargıları var.
Tabii.
E, tabii e, bunu açıklığa kavuşturmak için e, teşekkür ederiz, yardımcı oldunuz. Emir Bey devam ediyordu sanırım. Buyurun.
Yani şimdi fidan grubunda e, evvela tabii dikkat edilmesi gereken e, nokta kesinlikle çeşit ve e, kaliteli bir fidan.
Doğru. Tabii.
Hani, temelinde bunlara dikkat ederek başlamak lazım. Hani ECOBOR fidanlarda ne yapar? E, fidanlarda daha çok özellikle e, çünkü fidan grubunda e, önemli olan kısım bizim o dönemde köklendirmedir. Sağlıklı ve güçlü bir kök yapısı ve e, boya ve gen, yani nasıl desem gövde kalınlaşması, gövde gelişimi. Çünkü dediğim gibi meyve yapmadığı sürece bizim için önemli olan evvela bunlara dikkat etmek. E, Emrah Bey'in de bahçesine gittiğimizde zaten dört yaşında e, fidanları, dört yaşında bir <laughs> evet ona şaşırdık zaten aslında.
Sanki böyle sekiz on yaşında gibi değil mi? Evet. Evet.
dört yaşında biz daha önce de gelmiştik ama hani bu kadar hızlı gelişimi bizi bile şaşırtıyor.
O taze sürgünleri de gözlemlemişsinizdir mutlaka.
Kesinlikle yani e,
Onlar yeni yani bir, birkaç haftalık mı diyeyim?
Kesinlikle.
Bir, bir, evet.
dört yaşında olup da yani yaklaşık üç metreye yakın bir boya sahip olması çok denk geldiğimiz, çok rast geldiğimiz bir durum değil.
Evet. üç metre tabii. Onlar çok şaşırıyorlar, evet.
Hani bu noktada ciddi anlamda bizim normalde e, üreticilerin de sorduğu şey hani boylanması, köklenmesi hani çok güzel bir örnek oldu açıkçası. Yani bunun yanı sıra dediğiniz gibi e, sürgün verimi çok güzeldi. Yeni yeni sürgünler patlak vermişti. Hani bunu birebir e, özellikle armutta hani bu bölgede
Gelecek yıl için de ayrıca meyvedir bunlar, biliyor musunuz? Her çıkan sürgün
kesinlikle yani kesinlikle
Tabii.
sizin meyve oranınızı arttırma adına size destektir.
Tabii ki tabii.
ya bu
Gelecek sene siz
Evet.
dönemde bizim için bir evet
garantiliyorsunuz kendinizi.
Evet, evet.
bizim için bu dönemde bir sonraki, bir sonraki sene aslında alacağınız verimin garantisi bu sürgünler ve bir örneği.
Tabii, aynen. Evet.
Kesinlikle bu açıdan da burada birebir bunu görmüş olmak iyi oldu ve diğer üreticilerimiz için de aslında güzel bir referans da oldu. Hani dediğim gibi Ecobor'un bu açıdan etkileri bizi gün geçtikçe aslında şaşırtarak da devam ediyor.
Evet.
Çünkü sadece ürünle de alakalı değil diye düşünüyoruz ama çünkü hani bölgesel olarak birçok şey etkiliyor tarımı ya da bahçeciliği.
Evet.
Ama ECOBOR'un bu noktada farklı bölgelerde, farklı toprak şartlarında dahi uyumlu bir şekilde çalışıyor olması bizim için çok büyük bir avantaj. Yani o noktada fidancılıkta biz fidancılarla da zaten çalışıyoruz.
Evet.
Onlarla da denemelerimiz oluyor. Farklı çeşitlerde, farklı araçlarda, farklı yapılarda, farklı bölgelerde. Ama bunu birebir kendi gözlerimizle tabii gözlemlemek bizim için de bir artı oldu. Yani gönül rahatlığıyla biz de üreticilerimizle bunu paylaşabiliyoruz.
Evet.
Yani o noktada gene dediğimiz gibi üreticilerimiz her konuda bizlere danışıp bu konu hakkında bizden istedikleri zaman yardım talep edebilirler.
Evet. ECOBOR sadece sizi değil, bizi değil, hep herkesi şaşırtmaya devam edecek
Tabii ki.
Kesinlikle.
Onur Bey. Evet.
Ee, şimdi tabii günün bir değerlendirmesini de yapmak gerekiyor. Ee, üreticilerle oturduk. Ceren Hanım'a burada e, söz vereceğiz.
Ceren Hanım en, en tatlı katılımcımız kendisi.
Evet. <laughs> Ceren, tabii ki çünkü şimdi araziden sonra e, köy meydanına geldik.
<laughs> E, günün değerlendirmesini <laughs> ondan dinleyelim, evet.
Burada da kendisi de sağ olsun hani üreticilerimizle birebir diyalogda bulundu.
Bayağı bir, bir saat falan konuştunuz herhalde.
E, bir tabii soru soru
Evet.
yirmi üç saat salmadılar sizi.
cevap şeklinde de gitti. Peki buradaki hem arazide hem de buradaki gözlemlerimiz neler oldu?
Evet.
Ee, burada hem arazi De bizim için gözlemlerimiz iyi oldu. Hem de e, üreticilerimiz için bir bizim için deneyim oldu. Ecobor'un farkını burada memnun olan üreticilerimizle de görüşme fırsatımızda bulunduk. Hem şeftali üreticimiz vardı. Ayrıca burada genelde hep armut ve şeftali yetiştirici olduğu gibi sebze üreticilerimiz de oldu.
Evet.
Hem biz araziyi tanıdık. Bizim için de bir deneyim oluyor. Kendileri de bizzat gördü. Emrah Bey anlattı zaten, Ayşe Hanım e, anlattı bu konu hakkında bilgi de. Burada düzenli ve doğru uygulamayla aslında hem ilaç konusundaki bitki korumadaki farkını çok net gördük. Hem de ayrıca beslemedeki ürünün gelişiminde çok net bir farkı var. E burada biz bahsedeceğimiz konu düzenli ve doğru uygulama aslında.
Evet.
Üreticimizle güzel bir organizasyon geçirdik. E, bayağı bilgili ve e, biz de dediğim gibi deneyimlerdik bu konu hakkında. E, güzel bir gün geçirdik açıkçası.
Teşekkür ederiz.
Abi burada e, arkada, ekip arkadaşlarım olarak ve Emrah Bey size de e, zaten aynı ekipteyiz. Burada e, arazidesiniz. Ben sizlere tek tek teşekkür ediyorum.
Evet.
Çünkü e, burada e, bir kalabalığa geldik. İnsanlar soru soruyor. E, şu algı çok önemli ve biz bunu yapabildiğimizi düşünüyorum e, ekip olarak. İnsanlar bir muhatap arıyorlar. Çünkü e, evet buraya ya sizin gibisi çok geldi diye anlatabiliyorlar.
Kesinlikle.
Biz de konuştuk burada. Evet geldiler. E, ama diyorum ki kaçına ulaşabiliyorsunuz? Kaçını arayabiliyorsunuz? Ya da kaçını ikinci bir kez daha gördünüz? Ben bu kahveyi belki e, üçüncü, dördüncü gelişim bu bölgeye. E, Emrah Bey'le beraber araziye gittik. Emir Bey'le beraber biz buraya geldik. Ayşe Hanım'la beraber geldik. E, farklı köyden gelen üreticimiz diyor.
Artık yüzünüz yabancı gelmiyor insanlara burada ya.
Evet, farklı
Ben seni nereden tanıyorum falan demeye başlıyor aslında, değil mi?
Tabii ki.
Evet.
Farklı köyden gelen üreticimiz, e, ben orada kahve işletiyorum. Bana siz saat getirmiştiniz. Bak geldiniz, e, bizim orada da oturdunuz diyor.
Evet.
E, şimdi bunu duyunca ha sizi görüyoruz biz. Ha evet
Evet.
Bir muhatap var, evet.
geliyorsunuz. Ha ürünün arkasındasınız diyor. E, herkese
Güvenilir.
Bu çok önemli tabii tabii.
hı, sadece ürün vermek ya da broşür dağıtmak değil.
Üretici için bu çok önemli.
Biz kendi kartlarımız, kartlarımızı da bırakıyoruz. E ne oluyor? Bakıyor, evet burada bir isim var, bir ünvan var, bir numara var. Ben bunu arayabiliyorum diyor. Şimdi sadece bölgedeki üreticilerimiz değil, ekranları başından e, farklı illerde olan üreticilerimiz de bizlere bir telefon kadar yakınlar. Bu yüzden hem Emir Bey'in hem Ayşe Hanım'ın hem Ceren Hanım'ın e, ısrarla tekrarladığı gibi e, aklınıza takılan bir şey olur, merak ettiğiniz bir şey olur. Bizi aramaktan, bize soru sormaktan kesinlikle çekinmeyin. Hem e, bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip edip oradaki üreticilerimizin bizlere yolladığı referans videoları da izleyebilirsiniz. Bizlerin e, kendimizin arazide birebir çektiği videoları da izleyebilirsiniz. Orada sizi şaşırtan, ilginizi çeken ya da kafanızda bir soru işareti olan bir konu olur. Bunları da bize danışabilirsiniz. E, buradaki sosyal medya hesaplarını hem takip edin hem de orada irtibat numaraları var. Bizleri mutlaka ama mutlaka arayın. Şimdilik e, buradaki programımızı sonlandırıyoruz. Bu tür arazi ziyaretlerini ve e, kahve toplantılarını e, aynı zamanda ECOBOR uygulanan arazilerde hasat günlerini e, bundan sonra tekrarlayacağız, sıklıkla yapacağız.
Sosyal medyadan da takip ediyoruz üreticiler olarak.
E, tabii ki, tabii ki mutlaka
Orada da düzenli olarak e, sizi bulabileceğiz.
Paylaşırız kesinlikle.
Yani ne zaman neredesiniz falan gibi. Evet.
bizlere bizlere çok kolay ulaşabilirler ve hangi tarihte hangi bölgede olacağımızı da sağ olsun e, bizim e, bu işlerle ilgilenen Emir arkadaşımız var. E, hem kamera arkasında hem sosyal medyada hem grafik anlamında bizlere e, elimiz, kendisi elimiz ayağımız oluyor.
Sosyal me <laughs> evet. E, alt taraf
E, ona da teşekkürlerimizi iletelim.
e, sağ olsun.
E, buradan takip edip her zaman bilgi alabilirsiniz. Unutmayın, e, o an sizin bölgenizde de e, ECOBOR uygulanan bir arazide bir tarla günü yapıyoruzdur. Mutlaka sizler de gelin, yüz yüze tanışalım. E, kesinlikle.
E, ben geçen gördüm Sakarya'da mıydınız?
Evet,
Tabii ki
Bir,
Sakarya'ya
Sakarya'daydık.
bir, bir gün Sakarya, ertesi gün Aydın, ne yapıyor bunlar falan diye ben de şaşırıyorum ya.
Tabii ki, tabii ki. Yani biz ekip olarak da
Bu nasıl bir tempo falan diye böyle.
Talepleri doğrultusunda.
Evet. Evet, evet.
ekip olarak da bölünüyoruz.
<laughs>
Kayseri, Sakarya, Aydın, farklı yerlerdeyiz.
Türkiye'nin bir ara artık yurt dışını bekledim. Hani Bulgarya, İspanya
Manisa. İnşallah.
İnşallah.
falan diye böyle değişik değişik.
O, onun, onun da onun da zamanı
Yani onun da zamanı gelecek. Tırlar
Onun da zamanı.
geliyor.
çıkıyor ya sanırım yurt dışına, değil mi? Ben birkaç tır fotoğrafı da görüyorum.
Tabii, tabii. Evet. Evet.
ECOBOR her yerde falan yazıyorsunuz. Tırlar çıkar, siz de çıkarsınız yakında. Bizi de götürün yalnız bak.
Evet.
E, şey yapmayın ya.
İnşallah, inşallah onun da onun da arazi ziyaretlerimiz, yurt dışı arazi ziyaretlerimize de az kaldı.
<laughs> Evet.
Ee, dediğimiz gibi üreticilerimiz mutlaka e, bizlere ulaşsınlar. Bugünlük buradan bu kadar. Başka bir arazi ziyaretinde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.